Esenlikler değerli insanlar. Bir videoda daha birlikteyiz. Bu videomda yine kendi yazmış olduğum ikinci kitaptan bahsedeceğim. Oradan bir konuyu işleyeceğim arkadaşlar. Deccal'dan. Bu konuyu işlemeden önce arkadaşlar kitap nasıl yankı yaptı, okuyanlar tarafından nasıl algılandı? Ona en iyi bir örnek olarak bir ilahiyatçı ve İmam Hatip, hem aynı zamanda İmam Hatip mezunu ve ilahiyat mezunu, aynı zamanda da yıllarca imamlık yapmış ya da işte din dersi öğretmenliği yapmış. Ee, ismi bende saklı kalsın tabii. Messenger'dan yazdığı yazıdan sizlere aktarma yapacağım. Ee, bir ilahiyatçı gözüyle Deccal kitabı nedir, nasıl karşılanmış, onun algılanması açısından. Şimdi arkadaşlar bu arkadaşımız bana çok yazmış. Ben görmemişim. Yani çok yazanlar olduğu için bazılarına yetişebiliyorum, bazılarına yetişemiyorum. Bir müddet yazmış. Ben daha sonradan gördüm. Tabii şu anda kendisiyle yazışıyoruz. Aslında yayına çıkmamı, yayınıma çıkmasını da isterdim ama biliyorsunuz orası Türkiye. Herhalde bir ilahiyatçı ya da imamlık yapmış bir şahıs çevresinde imam olarak tanındığı zaman bu şekilde bir yayına çıkması ve gerçekleri konuşması biraz zor. Zorluğu şundan, çok yobaz bir kitle var. Bu kitle her an linç etmeye hazır, reddiyeci bir kitle zaten. Düşünmez. Ne deniliyor onu iyice dinlemez ve dinlediğini de eleştirel bir akılla ne yapmaz? Düşünmez. Şimdi ilerisini okumaya gerek yok. Şuradan okuyacağım arkadaşlar. Diyor ki Deccal kitabınızı bitirmek üzereyim. İlahiyat kitaplarım içerisinde kaynak eser olarak yerini alacaktır. Çok güzel araştırıp bulmuşsunuz. Ben İmam Hatip ve İlahiyat mezunu ve din ahlak öğretmenliği yapmış biri olarak bunları okuya okuya, ezberleye ezberleye bizde normal bir hal almış. Bu ayetler diyor normal bir hal almış. Miras olayını zaten fakülte yıllarında mantığım almıyordu ama neden almıyordu bilemiyorum. İslam hukuku dersinde ya da fıkıh dersinde hep kırk puanlık olan feraiz hesabını yapmadan kağıdı teslim ederdim. Yani altmış puan üzerinden sınavımı tamamlardım. Teşekkürler. Elinize, yüreğinize, bilginize, dilinize sağlık. İyi günler, iyi çalışmalar. İrşatsa işte irşat.
Tebliğ ise işte tebliğ demiş. Ve uzun, çok uzun yazıyor arkadaşlar. Hepsini okumaya gerek yok. Ben de kendisine bu yazıyı gördükten sonra yanıt verdim zaten. Ve kendisiyle selamlaştık. Evet arkadaşlar, ne diyor? Burada önemli olan şey şunu söylüyor. Diyor ki bizler bu ayetleri ezberledik ama tabii bunları kafamızda canlandırarak, e, düşünerek, e, çelişkileri, anlamsızlıkları hiç düşünmedik diyor. Hepsini o şekilde ezberledik. Önemli olan işte bizim ve bizim gibi insanların vurgu yaparak, çok şiddetli bir şekilde vurgu yaparak ne yapması gerekiyor? İnsanlarımıza ulaşması gerekiyor. Yani illaki zorlamalıyız. Eleştirel düşünceyi zorlamalıyız insanlarda. Çok önemli böyle ayetleri açıp, hadisleri açıp insanlara göstermek ve bir noktada insanlar düşünmeye zorluyor bu arkadaşlar. Nedir bu diye düşünebiliyor. Tabii ben memnun oluyorum bu tür şeylerden ama şurası bir gerçek yalnız. Eğer bu devlet, bakın Türkiye Cumhuriyeti Devleti demokrat bir devlet olsa, bir hukuk devleti olsa bu tür, bu tür ilahiyatçılarımız, ilahiyatçılarımız ve din bilginlerimiz çıkıp konuşacaklar. Yani demokratik bir ortam olsa bu arkadaş gibi insanlar, örneğin Arif Tekin gibi insanlar korkusuzca çıkıp televizyonlarda bu ahkam kesenlerin ağzının payını verecekler. Ama dediğim gibi devlet dini olduğu için ve din aracılığıyla bu insanlar sömürüldüğü için Türkiye Cumhuriyeti Devleti de kendi yurttaşlarını sömürttürmek için A B D ve diğer Batılı emperyalistlerle işbirliği halinde olduğu için maalesef maalesef bu dini korumak zorunda kalıyor. Birazcık laiklik, birazcık demokratiklik ve hukukluk, yani hukuk sistemi şöyle böyle işliyordu ama şimdi yirmi yıldır geldiğimiz noktada o da kaldırıldı. Gazeteciler artık soru soramıyor diktatöre. Soru sora, yabancı gazetelerde sor. Sorduğu zaman ya neyse arkadaşlar, oraya fazla girmeyelim. Şimdi bu videonun adı Vay Arabın Haline. Neden Arap'ın haline? Bakın arkadaşlar, buradan okuyorum şimdi. Deccal'dan okuyorum. Sayfa iki yüz elli bir. Sizler de kontrol edeceksiniz tabii. Okuduğum ayet ve hadisi kontrol edeceksiniz. Ne diyor bakın arkadaşlar. Hadis.
Müminlerin annesi Zeynep binti Cahş radıyallahu anh'ın anlattığına göre Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bir gün korkudan titreyerek onun yanına girdi ve Allah'tan başka ilah yoktur. Yaklaşan şerden dolayı vay Arap'ın haline. Bugün Yecüc Mecüc seddinden şu kadar yer açıldı. Yani diyor ki Yecüc ve Mecüc seddinden şu kadar bir delik açıldı buyurdular ve baş parmağıyla şehadet parmağını birleştirerek halka yaptılar. Yani şu kadar diyor bir delik açıldı. Nereden? Yecüc ve Mecüc'ün seddinden. Bunun üzerine Zeynep validemiz, ey Allah'ın Resulü, içimizde iyiler de olduğu halde helak olur muyuz? Yani sen varsın en azından demek istiyor. Helak olur muyuz? Ya da iyi insanlar varsa helak olunur mu? Diyor ki kötülük ve günahlar çoğaldığı vakit evet buyurdular. Kaynak. Değerli insanlar, Buhari Fiten dört yirmi sekiz, Müslim Fiten bir, yani cilt dört sayfa yirmi sekiz, Fiten Müslim e, cilt bir sayfa kırk yedi. Ayrıca bakınız demiş e, Buhari Enbiya yedi, Menakıb yirmi beş, Ebu Davud Fiten bir, Tirmizi Fiten üç, İbn-i Mace Fiten dokuz. Bunu kaynak olarak da kitapta almışım. Ve şimdi onu sizlere göstereyim bu hadisi arkadaşlar. Aynı zamanda bu tabi hepsinde geçiyor bakın. Yani Kütüb-ü Sitte dediğimiz hadisleri oluşturan insanların isimleri hep var. Tirmizi var, Ebu Davud var, e, İbn-i Mace var, Buhari var, Müslim var. Yani dolayısıyla da nerede? Kütüb-ü Sitte hadisidir bu da. İşte burada da aynısı. Diyor ki Resulullah bir gün korkulu bir vaziyette odaya girdi. Şöyle buyurdu. La ilahe illallah, yaklaşan bir beladan Arap'ın vay haline. Bugün Yecüc ve Mecüc'ün seddinden şöyle bir gedik açıldı. Baş parmağıyla şehadet parmağını halka yaparak gösterdi. Ben ey Allah'ın Resulü, yani içimizde salih kimseler olduğu halde toptan helak olacağız mı? Dedim. Evet dedi. Fenalıklar artarsa öyle olur dedi. Diyor. Vay Arap'ın haline. Yecüc ve Mecüc'ün seddinden şöyle bir delik açıldı. Nedir bu Yecüc Mecüc arkadaşlar? Burada anlattım zaten kitapta. Deccal'la beraber. Onun için ismi de Deccal zaten. Yecüc ve Mecüc'ü burada anlattık ne olduğunu ayetlerle. Şimdi değerli insanlar gelelim. Bu Yecüc Mecüc nedir? Yecüc Mecüc biliyorsunuz Kur'an'da Kehf suresinde geçen, en iyisi buradan bulayım arkadaşlar bir saniye. Olay var. Zülkarneyn diye biri var. Bu Zülkarneyn biliyorsunuz doğuya gider, batıya gider. Batıya gider, güneşi bir balçıkta çamur gözesine batıyor bulur. Doğuya gider, orada işte Yecüc ve Mecüc'ün olduğu yere varır, bir toplumla karşılaşır. O toplum buna derler ki bize bir set yap. Bu Yecüc ve Mecüc kavmi çok belalı bir kavim. Dolayısıyla bizi onlardan kurtar der. Burada yine kitapta arkadaşlar bakın Yecüc ve Mecüc şöyle gözüküyor. Evet, Zülkarneyn. Kimdir nedir Zülkarneyn diye başlık atılmış. Oradan okuyorum şimdi bakın arkadaşlar. Yecüc ve Mecüc. Zülkarneyn şüphesiz ki Yecüc ve Mecüc topluluğu yeryüzünde bozgunculuk yapmaktadır. Sana bir vergi versek, oradaki toplum söylüyor. Sen de bizimle onlar arasında bir set yapsan olmaz mı? Kehf suresi doksan dört. Dedi ki Rabbimin bana verdiği güç ve imkan sizin vereceğiniz vergiden daha hayırlıdır. Bana insan gücüyle yardım edin ki sizinle onlar arasında bir set yapayım. Kehf suresi doksan beş. Bana demir kütleleri getirin. Demir dağların iki yanına eşitlediği, iki yanını eşitlediği zaman körükleyin dedi. Demir kütlelerini ateş haline getirince üzerine dökmem için erimiş bakır getirin dedi. Kehf suresi doksan altı. İki dağın arasını demirle nasıl kaynatıyor, nasıl kapatıyor, orası e, başka bir konu arkadaşlar. Bu nedir ne değildir. Yecüc, Mecüc ne onu aşmaya, bak o iki dağın arasını kapatıyor. Demir döktürüyor oraya, kaynatıyor. Üzerine de e, gümüş eritiyor. Bakır pardon. Erimiş bakır koyuyor üzerine de döküyor. Ve Yecüc Mecüc onu ne aşmaya ne de oradan bir delik açmaya gücü yeter. Ancak Rabbin zamanı gelince orayı alt üst eder, yerle bir eder. Şimdi değerli insanlar, ayet doksan sekiz, Kehf suresi doksan sekiz.
Evet, şunu şuradan bir alayım. Şimdi gelelim analize. Hadisi gösterdim. Kaynaklarını gösterdim. Değil mi? Hem de Müslümanların annesi Zeynep tarafından nakledilmiş hadis. Muhammed titreyerek Zeynep'in yanına geliyor. Yaklaşan diyor işte şerden vay Arap'ın haline. Nedir o? Yecüc Mecüc'ten diyor şu kadar bir delik açıldı. Peki ayette ne diyor? Onu artık hiç kimse ne onu aşabilir, onlar o toplum onu yaptığı yeri, yani Zülkarneyn'in kaynattığı yeri ne aşabilir ne de bir delik açabilir diyor ayette. <laughs> Muhammed de diyor ki oradan diyor bir delik açıldı diyor. Arkadaşlar, değerli insanlar, yeter artık. Yeter. Biz bu saçmalıkları göstere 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 usandık. Ayet, hadis çelişkileri. Ayet, ayet çelişkileri. Sureler arasındaki tutarsızlık. Geçmiş tarihteki kavimlerin anlatımındaki aksaklıklar, tutarsızlıklar, bilim dışılıklar, akıl dışılıklar. Anlatıyoruz, durmadan anlatıyoruz. Yeter artık, yeter. İnadı bırakın. Ne faydasını gördünüz bugüne kadar ya? Bugüne kadar bu dinin ne faydasını gördük? Bin yıldır bunun peşinden gidiyoruz ya. Şunlara iman ediyoruz. Bin yıldır. Çocuklarımızla düşman olduk, komşularımızla düşman olduk. Başka inançtaki olan insanlarla düşman olduk. Dünya insanlarını kafir dedik, lanetledik. Ne geçti elimize? Bin yıldır elimize ne geçti? Yaşamımızı hangi anlamda kolaylaştırdı şu saçma sapan ideoloji ya? Şunların bir yaratıcı ile ne alakası olabilir? Bunlar nasıl bir yaratıcı sözü olabilir? Her kelimesinde, her satırında hata var. Hadislerinde dediğim gibi uyuş ayetlerle uyuşmayan hadisleri var. Ayetler ayetlerle uyuşmuyor. Sürekli güzelleme yapıyorlar. Bunları bizlere hala yutturmaya çalışıyorlar. Etmeyin, yapmayın, yeter artık, yeter. Yeter. Kendinize gelin ya. Yazık bu millete yazık. Bak tepemize getirdiğimiz insana bir bakın ya. Tepemize getirdiğimiz insandaki gurura bir şeye bir bakın, böyle bencilliğe, kendini beğenmişliğe bir bakın ya. Sizin sayenizde. Kimseyi karşısına alıp oturup konuşmuyor halkın karşısında. Harcadıklarının hesabını vermiyor. Bizim paralarımızı harcıyor, hesabını vermiyor, kitabını vermiyor. Ve bütün dünyadan ülkeyi soyutladı. Hukuk ortadan kalktı.
Eğer insanlar özgür bir şekilde düşündüğünü söylediği zaman korkmayacak bir şekilde bir ortam olsa, demokrasi olsa, hukuk olsa, inanır mısınız? Çok insan var. Bak mesajını okudum bir arkadaşın, ilahiyatçı. Bugün bir Arif Tekin gibi bir insan bunların hepsine yeter. Yeter de artar bile. Televizyona çıksalar bunların suyunun, yüzünün suyu dökülür hepsinin. Sahte anlatıyorlar bizlere. Güzelleme yapıyorlar. Çelişkileri göstermek istemiyorlar. Akıl dışılıklara başka bir bahane buluyorlar. Ve biz bu dinin peşinden gidiyoruz hala. Kıl kadar bize faydası olmadığı halde. Hiçbir topluma faydası olmaz dinin. Bak bu dinleri aşanlar Avrupa'da bugün kiliselerin kapısına kilit vuruldu. Kilit. Bir paket geliyor bir kilise adına, paketçi giriş kapısını bulamıyor. Kapalı her taraf. Paketi verecek adam bulamıyor. Hepsi örümcek bağlamış kapılarına. Adamların ne işi var orada? Ne veriyor ki ya? Yaşantısından ne, ne kazanıyor yani? Hangi sorunlarını çözüyor? Ya hangi sorunumuzu çözdü bugüne kadar? İyi ürün yetiştirmemize mi neden oldu? Güzel hayvan yetiştirmemize mi neden oldu? Sanayi kurmamıza mı neden oldu? Yoksa, yoksa kardeşlik içerisinde, barış içerisinde yaşamamıza mı neden oldu? Bilakis savaştırdı. Hala savaştırıyor. Kendi içerisinde de savaştırıyor. Ve insanın kendi vücudunu kendine düşman ediyor ya. Böylesi bir yapı ya. Sağa sola düşman ya. Sağ vücudun sağ tarafı sol tarafa düşman. Yemeği şu elle yiyeceksin, şu ayakla çıkacaksın, bilmem ne falan falan gibi zırva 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 hikayeler. Bunları göstermeye çalışıyoruz. Yeter artık ya. Yeter deyin, yeter. Yeter deyin, birey olun. Aklınızı tekrar toparlayın. Alın sokaktan aklınızı. Veya hangi tarikatı teslim etmişseniz, hangi cemaate teslim etmişseniz, hangi partiye teslim etmişseniz alın, birey olun, adam gibi düşünün. Ve ülkenin geleceğine damganızı vurun ya. Ceddimizi, ceddimizi köleleştirdi bu din. Bizi köleleştirdi. Bizden sonraki de neslimizi köleleştirecek. Devam edecek. Dur demediğimiz zaman, açıklamadığımız zaman, insanlara anlatmadığımız zaman bu böylece devam edecek. Esen kalın değerli insanlar.